Şimdi efendim birlik ve beraberlik esasen toplumumuzun ilk meselesi, son meselesi, gene ilk meselesi, son meselesidir. Birlik, beraberlik olmadan da bu ülkede dirliğin olması mümkün değil. Ama şimdi bir olacağız derken Soros'un arkasında bir olunmaz. Efendim bizi efendim haç unsurlarına taşıyanların arkasında bir olunmaz. Öyle değil mi? Vatikan'a taşıyanlarla beraber olunmaz. Ya bu milletin kültürüyle, medeniyetiyle, siyasetiyle, örfüyle, adetiyle, geleneğiyle, maneviyatıyla bir ve beraber olanlarla bir olacağız ki milletle paralel olalım, birleşelim ve hakikaten hem maddede hem manada herkesin hayret ettiği neticeleri elde edelim. Yani bir olalım derken ülkeyi parçalamak isteyenlerle bir olunmaz. Devleti yıkmak isteyenlerle bir olunmaz. Dini tahrif edenlerle bir olunmaz. Peygambere lüzum yoktur. Devre dışında kalmıştır. Bu devir o dönemdir midir diyenlerle beraber olunmaz. Anlaşıldı? Daha fazla bilmem izah etmeme gerek var mı? Evet, bir olacağız. Ne ile? Medeniyetimizde, kültürümüzde, siyasetimizde, örfümüzde, adetimizde, maneviyatımızda bir olanlarla bir olacağız. Eskilerin bir sözü vardır. Bizi adam edenlerle, adam gibi adam edenlerle beraber olacağız. Ki bu birlikteliğin kıymeti olsun. Yoksa önüne koydun şeytanı. Bir olduk. Nereye gidiyorsun? Onunla bir olma. Ayette ne diyor Cenab-ı Hak? Bak. En'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbi diyor, dalalete sapanların, sapık olanların yolundan bizi eyleme. Oradan bizi muhafaza eyle. İhdina sıratel müstakim. Dost doğru yola. Ha öyle o şekilde bir olduk mu hiç merak etmeyin. Efendim bu tabi kim oradadır, kim değildir zaten hepsi bellidir. Bir olacağız, beraber olacağız. Ve inşallah bu güzel 3 ayları da layık olduğu veçile ihya edeceğiz diyerek saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Allah'a emanet olun sevgili dinleyenlerim diyoruz efendim.